Arkadaşlar, bugün kuzenimle yine bir cezalı video çekeceğiz. Gel Defne, gelebilirsin. Ee, bugün limon cezalı.
Merhaba arkadaşlar.
Limon emeceğiz.
Kaybeden.
Arkadaşlar bugün kaybeden limonu emecek. İyi arkadaşlar, arkadaşlar çok ekşi.
Ay.
Arkadaşlar çok ekşi ya, sakın denemeyin. Şimdi başlayalım Defne.
İlk ben mi soruyorum?
Evet, sor.
Hmm.
Yani bu şeyde şöyle yapacağız Defne. Bu, bu bölümde e, arkadaşlar bu bölümde doğruluk mu cesaret mi diyeceğiz.
Evet, sen bana anlatmamıştın.
Doğruluk derse doğrulukla ilgili soru soracağız. Cevap vermezse limonu emecek.
Ay.
Tamam. Sor Defne bana.
Ee, Doğruluk mu cesaretlik mi?
Hmm, doğruluk.
Sen günde kaç defa yalan söylersin?
Hmm, bilmem on on beş vardır.
<laughs> Doğru mu?
Doğru, kuzenimlere karşı.
<laughs> Peki. Sen şimdi sen bana sor.
Hı. Doğruluk mu cesaretlik?
Aa, cesaretlik.
Cesaret.
<laughs> Ama zor bir şey soracağı belli.
Hmm, cesaret. Limon arkadaşlar gördüğünüz gibi limon çekirdeğini yiyebilir misin?
Ay, bunu mu? Ay, yemem.
<laughs> Tamam. Şimdi Defne limonlu içeceğinden emecek.
Em,
<laughs> Ekşi değil mi?
bu aslında o kadar ekşi gelmedi bana.
<laughs> Sorabilirsin Defne.
Hmm, doğruluk mu cesaretlik mi?
Doğruluk mu cesaretlik mi? Hmm, do nasıl ne desem? Doğruluk mu cesaretlik mi? Hmm, cesaret.
Cesaret. Hmm. Annene vurup geri gelebilir misin?
Hayır.
<laughs> Evet.
<laughs> Arkadaşlar sorduğu soruya bak.
Limonu emecek. <laughs>
Ya, limonu da hiç sevmem arkadaşlar, onu da söyleyeyim de.
O zaman niye daha deminden beri emiyorsun?
Ee, arkadaşlar çok ekşi. Ah, bana mı geldi ekşi tarafı ya? Arkadaşlar çok ekşi.
Hadi sor bakayım.
Şimdi Defne, doğruluk mu cesaretlik mi?
Ha, doğruluk.
Doğruluk. Savgı, sevgilim var mı?
Hayır.
<laughs> Ben dedim. Sıra bana. Sor.
Doğruluk mu yoksa cesaretlik mi?
Hmm, cesaret.
Şunu yiyip durma Allah aşkına. Sevmiyorum diyorsun, seviyorsun ama.
Hayır, em, şurayı yiyorum. Bak arkadaşlar, soyulmuş orayı yiyorum.
<laughs> Evet. Doğruluk mu cesaretlik mi demiştim, sen ne demiştin?
Cesaret.
Cesaret. Hmm.
Cesaret kanımızda vardır.
Um,
Arkadaşlar emmemin nedeni suya alışmam için. <laughs>
şu camdan yok ya da olmaz. Bulamadım ki şimdi ben de şimdi bir şey. Ee, ne olabilir? Ne olabilir? Cesaretlik dedi ama. Hmm. Şu anda aklımda arkadaşlar, şu anda aklımda sürekli soru, hep soru olduğu için şimdi bir şey de söyleyemiyorum. Ee, şu camdan çıkıp geri gelebilir misin?
Hmm. O camdan çıkarsam annem kesin yakalar, o yüzden hayır.
O zaman limon emeceksin.
<laughs> Çıkamam arkadaşlar. He?
<laughs> Limon em.
Dur. Ne tarafını? Dolu olan taraf.
Nerede?
Arkadaşlar çok ekşi ya.
Evet, şimdi sor bakayım.
Gözlerim yaşardı. Soruyorum. Doğruluk mu cesaretlik mi?
Ee, doğruluk.
Doğruluk.
Evet, doğruluk. Doğruyu söyleyeceğim için doğruluğu seçiyorum.
Hmm.
Hadi.
Çılgınlar ailesini seviyor musun?
Ya ben Çılgınlar Ailesi'ni bir, bir e, nasıl desem, ben Çılgınlar aile, ailesinden olduğum için yani mutlaka seviyorum.
Aferin.
Hadi.
Arkadaşlar limon suyu gözüme sıçradı.
<laughs> O, o zaman emeyecektin.
Ay arkadaşlar.
Ya yine bu çok saçma oldu.
Neyse, görüşmek üzere. Bum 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 bum.